Halk Edebiyatı Profesörü Pertev Naili Boratav'ın arşivinin büyük bir bölümü Türkiye'ye geliyor. Vakfımıza bağışlandı. Tarih Vakfı'na ve bunun tasnifinde çalışır mısınız dediler. Hem tasnifinde çalışacağım hem de bu arşivden yapılacak kitapların da editörlüğünü üstleneceğim diye. Kader ağlarını örüyor. Orada bir yıl çalıştık. Beş kadar <clears throat> kitap çıkardık o arşivin adı altında. Pertev Naili Bey'in kitaplarını. Allah rahmet eylesin. Tam 29 Eylül'de görevimin sona erdiği konusunda bir resmi mektup vakıf başkanından geldi. 30'unda ayrılıyorum. 30 Eylül günü bir telefon. Yapı Kredi Yayınları editörü beni arıyor. Ünlü romancı Ayfer Tunç. Okudunuz zannederim bazı kitaplarını. Ayfer Hanım beni yayın evine davet etti. O yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş yıl dönümü için 1999 1299 700. yılı kuruluş. Yapı Kredi Yayınları'nın bu yıl dönümünü kutlamak için bazı önemli kitaplar hazırladığını, hazırlattığını, bunların editörlüğünü yapıp yapmayacağımı istiyorlardı benden ve beni görüşmeye davet ettiler. Kitapların ne olduğunu öğrendikten sonra kabul ettim.